Herkese merhaba arkadaşlar, ben Elif Kardeşler. Öğrenci Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere Skyblock oynuyoruz. Yanımda da Cenk var.
Evet. Kanka gör.
Güzel bir şey arkadaşlar, bu arada e, UnioCraft'ta size göstermiştik e, Skyblock'u. Onun Skyblock'u arkadaşlar. Kanka odun sorunumuz vardı. Odunun var mı şimdi kardeşim?
Ya, e, odunum. Al.
Ha. Ya da tahtan. Aynen aynen, çok güzel. Ben tarım, tarım yapayım. Ş- şunu ilk önce bir şöyle.
Kanka ama nasıl yapacaksın ki?
Dur kanka bak yapıyorum. Şöyle. Heh. Çapamızı yaptık. Hemen şöyle suyun yanına. Dur. Nasıl yapabiliriz? Şunu bir alalım altı, inşallah doldur. Evet. Şöyle. Bir, iki. Tamam. Şunu kazdık. Evet ve koyduk.
Bakayım sen ne yapıyorsun?
Kanka bir dakika. Arkadaşlar bu arada Skyblock çekiyoruz. Ee, büyük bir like patlaması bekliyorum. Arkadaşlar ee, on dakika çekeceğim. Çünkü öyle oluyor en fazla. Evet, Cenk şu an zor anlarda yaşıyor. Biz hemen şey yapalım. Şu Bone Meal'dan Bone Meal. Tamam. Tamam. Olacak o.
Bu ne kanka? Hangi ağaç?
Oh. Kanka dikkat et, shift'e bas.
Akasya mı?
Yok, karpuz.
Karpuz ağacı.
Yok, ağaç değil, karpuz. Kanka e, buradan ne yapalım? Şu
Arkadaşlar sizi de konuk alabiliriz yanımıza.
aynen arkadaşlar, UnioCraft oynayan varsa aranız. Şunu ben kapatayım.
E, arkadaşlar e, bizi oğlum, bizi izleyen UnioCraft oynuyor zaten.
Aynen değil mi?
Arkadaşlar yakında server tanıtımı ikinci bölümü gelecek.
Aynen.
E, o P V P server olacak. Kanka otuz bir tane şeyim var.
Güzel, iyi. Şimdi ee, şey yapalım. Neydi onun adı?
Oh, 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 lan, lan,
Taşlar da gitti değil mi?
Lan sen ya of.
Kanka.
Of of of. E kanka şimdi nasıl yapacağız? Para nasıl kazanılır acaba?
Aa. Kanka ben parayı kazanmayı bilirim. Biliyorum. Yaparız kanka onu. Şimdi ee, şöyle. Kanka ben kaktüs koyacağım. Bekle. Tamam mı?
Kanka e, şey e, bir videoyu durdurabilir misin?
Tamam arkadaşlar, videoyu durduruyorum.
Kanka
Evet arkadaşlar, geri döndük. Ee, biz aldık.
abi o kadar ballıyız ki adam bize elmas pantolon attı.
Aynen arkadaşlar. Ee, adam alıyordu.
Yani
Değeri üç bin lira arkadaşlar. Yani zorlasak alamayız.
kanka e, şey, hatta ben yazıyorum ki arkadaşlar elmas pantolon isteyen ücreti e, iki nokta e, şey e, üç bin.
Elmas kılıç bir... Kanka pardon. Tamam kanka, çok iyiyiz şu an.
Açık arttırma nasıl yapılıyor?
Aa, o, o zor, o zor. Şimdi yemeğimizi de bulduk. Şu an çok iyiyiz. Onu kazma. Lav gelirse.
Bu ağaç orada ana. Bu ağaç bu ağaç orada yetişir mi?
Orada kalsın, orada kalsın. Orada yetişmez ama bak buradan yetişir. Çık be. Tamam. Şuraya koyalım. Şimdi ben e, şu dalı da koyayım. Kanka a
Arkadaşlar şu adaya bakar mısınız ya?
dur sana şey attım. Arkanda kazma var. Sen kaz kanka doya doya.
Cobblestone kazarak kazanabiliyor muyuz? Para.
Cobblestone'dan para kazanılmıyor. Kazanılmıyor yani.
Ay, düşüyorum lan.
Allah. Abi çok dikkat et. Yine lava girme.
Ay. Ay. Arkadaşlar demin ben lava girdim. Sakar. Kanka sen buraları niye kazdın?
Dur işte orayı kapatacağım.
Ya.
Kapattım. <laughs>
Kanka bak. E, kanka sen şey yapsana.
Evet kanka.
Bak sen kaz. E, ben bak e, sen kaz. E, ben ne yap ne yapayım? Sen kaz ben ne yapayım?
Sen ne yap biliyor musun? Bana taşları verir misin? Kanka bak. Artık hani ee, cobblestone'ları böyle yan yana dizince şey çıkıyor ya.
Ne?
Cobblestone slab. Artık slab yapacağız.
Evet.
Neden biliyor musun? Hem dünyamızda zombiler doğmaz arkadaşlar. Hem de e, fazladan şeyimiz olur.
Kanka sen kaz. Ben hani video çekiyorum ya. Kaz kanka, buraları ben kapatayım. Dur.
Kanka vallahi cobblestone slab'ten canavar duyma, duymuyor mu? Vallahi ilk senden duyuyorum.
Aynen kanka bak. Ee, tek tek olunca böyle zombiler çıkmıyor.
Nasıl peki?
Ay, cobblestone şey slab var ya, yarım ya kanka.
Hı hı.
O yüzden zombiler doğamıyor. Do doğsa bile çıkmaz yani.
Ha.
O yüzden
O zaman ben bir tane yapayım mı?
yap kardeşim.
Altı tane yaptım ha. Al.
At bana. Şu an iyi. Yemeğimiz de var. Şöyle şuraları. Şu adam gibi arkadaşlar adaları büyüteceğiz. Ve e, bizim... Yok, yanlışa girdim. Aynen şu an yapıyoruz.
Aga açık falan biraz değil mi?
Evet. Kanka fırın yapalım. Fırın.
Yapalım mı?
Evet. Yanlış koydum. Kanka öyle kazma. Belki şey olur. E, arkadaşlar e, bunun çıkmasını bekliyorum da. <gasps> Ben dikkat edeyim de. Kanka taşları şimdi e, chest'e koy kanka.
Ben fırın yapıldığını, nasıl yapıldığını biliyorum kanka.
Ha doğru doğru sen yap.
O kadar da noob değiliz.
Olsa prosun be.
Lan bir tane bütün cobblestone'lar lava düşüyor.
Aa, pumpkin seed'i var. Onunla da ben şey yapayım.
Yaptın kanka ben fırın.
Tamam kanka.
Nereye koyayım?
Bir dakika. Fırını şey şuraya şuraya, şuraya koy.
Nereye?
Şuraya. Şu ikisinin ortasına koy. Düşmeyiz. Tamam. Onun içine de ben domuz şeyi koyacağım. Ay, inek eti koyacağım.
Oh, oh, oh.
<laughs> Ne oldu kanka orada göremedim de.
Kaktüs öldürdüm, öldürüyordu.
Tamam kanka. Şimdi ben ne yapacaktım? Heh, bana abi taş at.
Kanka benim kızmam bitti.
Bana abi. Ha.
Kanka bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak sen burada geliştir kanka.
Söyle kardeş.
Hatta al şu kazmayı. Ee, benim P V P'm iyi ya.
Aynen abi.
Ben e, şey yapmaya gideyim. Ee, hayvan kesmeye.
Evet, sen oraya git o zaman. Şşş.
Kılıç yaptım ben taş.
Alalım. Aynen, kaçırmadık onu da, çok güzel oldu. Tamam. Şurayı da koyalım.
Kanka elmas pantolon kaç lira merak ettim bakayım.
Bir bak e, bize sayısını söyle, ben şimdi kapatırım zaten videoyu.
Elmas pantolon nerede? Ha bakayım. Elmas pantolon. Kanka fiyatı kaç lira? on bin lira.
Arkadaşlar e, bu bölümlük de bu kadar. Elmas pantolon bulduk şansa bala. E, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere.